Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tam kıvamında lezzeti şahane, harika bir sebzeli arpa şehriye pilavı yapacağız. Eğer daha önce denemediyseniz mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum ve hemen yapımına geçiyorum. Evet, pilavımız için geniş ve yayvan bir tencereye küçük küçük doğramış olduğum bir tane soğanı alıyorum ve üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Ve kısık ateşte arada sırada karıştırarak soğanlar yumuşayana kadar kavurmaya başlıyorum. Ve soğanları 1-2 dakika kadar kavurdum. Soğanlar yumuşamaya başladığında içerisine küçük küçük doğramış olduğum 4-5 tane yeşil biberi ilave ediyorum. Ve biberle beraber de biberler biraz yumuşayana kadar 2-3 dakika kavuruyorum. Daha sonra içerisine rendenin ince tarafıyla rendelemiş olduğum 2-3 diş sarımsak ve rendelemiş olduğum 2 tane büyük boy domatesi ilave ediyorum. Ve domatesle beraber de domatesler biraz yumuşayıp suyunu çekene kadar 4-5 dakika kadar pişiriyorum. Ve domatesler suyunu çekti, yumuşadılar gördüğünüz gibi. Şimdi içerisine 1-1,5 tatlı kaşığı kadar tuz ve 1 çay kaşığı şeker ilave ediyorum. 1 tatlı kaşığı da karabiber ilave ederek güzelce karıştırıyorum. Ve daha sonra içerisine klasik 200 mililitrelik su bardağı ile 2,5 su bardağı arpa şehriye ekliyorum. Ve şehriyelerle sebzeleri şöyle bir karıştırıyorum. Güzelce karıştığında içerisine 2 yemek kaşığı tereyağı ilave ederek tereyağıyla beraber de 2-3 dakika kadar kavurmaya devam ediyorum.
Ve yağıyla beraber 2-3 dakika güzelce kavurdum. Şimdi içerisine yine klasik 200 mililitrelik su bardağı ile 5 su bardağı tavuk suyu ilave ediyorum. Tavuk suyu kullanmanızı kesinlikle tavsiye ederim. İnanılmaz lezzetli oldu gerçekten. Evet, suyunu da ilave ettikten sonra güzelce karıştırıyorum. Ve daha sonra kapağını kapatarak pilavımı kısık ateşte pişmeye bırakıyorum. Evet, pilavımı pişirme aşamasında bir kez karıştırarak suyunu çekene kadar pişirdim. Gördüğünüz gibi kontrol ediyorum. Suyun tamamını çekmiş. Şimdi şöyle bir karıştırıyorum. Ve daha sonra kapağını kapatarak servis etmeden önce biraz dinlenmeye bırakıyorum. Evet, pilavımı servis etmeden önce yaklaşık 45 dakika kadar dinlendirdim. Şimdi güzelce karıştırıyorum ve daha sonra hemen bir tabağa alarak sizlere yakından da göstermek istiyorum. Şu anki kokusunu da duymanızı çok isterdim gerçekten. Eğer daha önce denemediyseniz bütün samimiyetimle söylüyorum ki inanılmaz lezzetli bir pilav gerçekten. O yüzden hiç tereddüt etmeden gönül rahatlığıyla ve ısrarla denemenizi tavsiye ediyorum. Ve ben eminim ki denediğinizde sizler de çok beğeneceksiniz. Deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum ve deneyenlerden de mutlaka geri dönüşlerinizi bekliyorum. Böylelikle bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Destek olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınız çok değerli. Elimden geldiğince hepsini tek tek okuyarak mutlaka geri dönmeye çalışıyorum. O yüzden beğeni ve yorumlarınızı, hatta eleştirilerinizi de ihmal etmezseniz çok mutlu olurum. Yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini de açmayı unutmayın lütfen. Bir başka tarifte görüşmek üzere, hoşça kalın.